Elhamdülillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akibetu lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etba'ihi ecma'in. Allahümme Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdini vehdina ve veffikna ilel hakkı ve ila tarikin müstakim bi bereketil Kur'anil azim ve bi hurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin. Ve'fu anna ya kerim ve gfir lena bi fadlike ve cudike ve keramike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Allahümme zeyyinna bi zinetil Kur'an. Ya Rabbi, o yüce kelamınla bizleri süsle tezyin eyle Allah'ım. Ve şerifne bi şerafetil Kur'an. Senin kelamını okuyup, anlayıp, tefekkür edip, onu hayatına nakşeden, onu yaşama gayretinde olan ecdadımızı şereflendirdiğin gibi Ya Rabbi bizleri de Kur'an'la şereflendir. Ve elbisna bi hıl'etil Kur'an. Kur'an-ı Kerim'in o yüce ahlak elbisesini bizlere giydir Allah'ım. Kabrimize nur, hayatımıza düstur eyle Allah'ım. Ve edkhilnel cennete bi şefaatil Kur'an. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Ve edkhilnel cennete ma'al ebrar. Ya Azizu ya Gaffar ya Rabbel alemin. Allahümme inna nes'elukel affe vel afiyete lena fid dünya vel ahire. Teveffena müslimen ve elhiqna bis salihin. Allahümme iğfir lena varhamna ve afina verzukna ya erhamer rahimin. Ey bütün mevcudatın ve mükevvenatın yegane sahibi olan, bizleri yaratan, sayısız nimetler lütfeden, Rahman, Rahim, Settar, Gaffar olan Allah'ım, ellerimizi açtık, sana boyun büktük, dua ve niyazımız, ruku ve secdemiz, kulluğumuz sanadır Allah'ım. Ya Rabbi şu dualarımızı, yakarışlarımızı kabul eyle. Günahlarımızı affeyle, kusurlarımızı setreyle Allah'ım. Settar-ı Uyub, Rahman, Rahim isimlerini ısındır Allah'ım, bize rahmetinle, mağfiretinle muamele eyle. Aramızda olup da ebedi aleme göç eden merhum ve mağfur Talip yeğenimiz kulunun ruhu, ruhunu şad eyle. Mekanını cennet eyle Allah'ım. Ya Rabbi var ise günahlarını affeyle, kusurlarını setreyle, seyyiatını hasenata, iyiliklere tebdil eyleyiver ya Rabbi. Ya Rabbi hasta idi, rahatsızdı. O da senden ya Rabbi. Hastalıklarını, çekmiş olduğu ızdıraplarını, günahlarına kefaret eyle Allah'ım. Ya Rabbi geride bırakmış olduğu aile efradına, hısım ve akrabalarına ve cümlemize sabır, sebat, iman selameti, hayırlı ömür ihsan eyle Allah'ım. Ya Rabbi Biliyoruz şu dünya hayatı gelip geçici. Misafiriz Allah'ım. Bu dünyadaki vermiş olduğun bizlere hayat sermayesini en güzel bir şekilde kullanan, sarf eden, razı olduğun bir hayat bizlere bahşedip ve cennetine dahil ettiğin, razı olduğun kullarından eyle Allah'ım. Razı olacağın, memnun olacağın, seni sevindirecek amellerle bizleri meşgul eyle Allah'ım. Ya Rabbi, hasta kullarına şifa, dertli kullarına deva, borçlu kullarına edaları ihsan eyle. Bu kabristanda yatan büyüklerimiz var, ecdadımız var. Şu anda ellerini açmış göçmüşlerimiz var ya Rabbi. Anne, baba, dede, nine, amca, hala, dayı, teyze. Üzerimizde hakkı bulunanlar var. Bizim yetiş, bizlerin yetişmesinde emeği geçenler var ya Rabbi. Onların da ruhlarını şad eyle. Devletimize, milletimize, ümmeti Muhammed'e selamet ihsan eyle. Ölümden ibret alıp şu andaki kabre defnettiğimiz, çeyizlediğimiz, sırladığımız Talip yeğenimizden ibret alıp Ya Rabbi hayatını senin rızan doğrultusunda güzel bir şekilde tanzim eden, ölümde ibret alıp ölüme hakkıyla hazırlanan kullarından eyle Allah'ım. O büyük hesap günü gelmeden önce hasibu enfusekum kable en tuhasibu buyurduğu gibi Allah Resulü'nün nefislerini hesaba çekip kendilerini hizaya, sırat-ı müstakim üzere yaşayan samimi kullarından eyle Allah'ım. Amin diyen şu dillerimizin narı cehenneminden azad eyleyiver. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyiden evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.